Pozitif Tercih'ten merhabalar. Konuğum İsmail Demiröz. Ee, elektrik bölüm mezunu, iki yıllık ön lisans bölüm mezunu. Lisede mi? Meslek lisesi miydi?
Evet, meslek lisesi endüstri meslek.
Meslek lisesinden sınavsız geçişle hakkını kullandın.
Evet.
Benim öğrencilerimin birçoğu şey karşılaşabiliyor. Ya iki yıllık olmasın, dört yıllık olsun diye sınava girip devam etmeyi isteyebiliyorlar. Sen hiç sınava girmeden sınavsız geçişle.
İlk önce e, ben e, sınava girdim.
Evet.
Sınava kazanamadım. Baraj puanı, barajı geçemediğim için ister istemez iki yıllık devam ettim.
Hı hı. Anladım.
E,
Bir araya gireyim. Sınavda hedefin neydi?
sınavda hedefim dört yıllık e, evet alan evet alan devamı olarak elektrik öğretmen veya mühendis olmaktı.
Alanın devamı olan başka bir alana devam etmeyi planlıyordun. Hı hı.
Ama işte olmadı, başaramadık.
Olmadı puanlar. Sınavsız geçişle devam etmiş oldun.
Evet, sınavsız geçti.
Tamam, devam edelim. Sınavsız geçiş hakkımı kullanmakla ilgili yorumun.
Sınavsız geçiş hakkımı kullanmakla yorumum gayet güzel. İyi ki kullanmışım diyorum. Çünkü e, iki yıllık tercih e, tercihin yani et, tercih etmeleri ben tavsiye ediyorum.
Anladım.
Çünkü ilerideki şeyler için çok lazım oluyor. Ara eleman olarak şu anki
Ya evet, şimdi öğrencilerimin de en büyük sıkıntısı herkesin ailelerine dahil olmak üzere ya yükselsin, müdür olsun, daha ya da yükselsin, çok para alsın gibi şey olabiliyor.
Ya ilk önce şöyle demek isteyeyim, diyeyim daha doğrusu. Ailelerin hani bu yaklaşımları gayet güzel. Herkes istiyor tabii öğren, kendi evladının belli bir seviyeye gelmesini ister ama şöyle bir şey var.
Hı.
Ee, ilk önce belli bir noktaya gelmek için bayağı bir çaba sarf etmeleri lazım.
Çaba sarf etmek gerekiyor.
Ne yapacaklar? dört yıllık Türk mühendis oldular. dört yıllık mühendis olduklarından sonra hani direkt hemen gelip de iş ortamında demiyorlar ki kardeşim buyurun sizin masanız, işte projeleriniz, işte şu kadar da maaşınız diye.
Hı. <laughs> Demiyorlar, evet.
Evet, direkt ilk önce siz ne yapıyorlar? Bir şantiye ortamına veya bir çalışma ortamına sokuyorlar.
Evet.
Burada bir çaba sarf ediyorsunuz. Ee, tabii kağıt üzerinde derslerdeki gibi maalesef dışarıdaki şeyler değil, birbirini tutmuyorlar.
Hı. Olmuyor, anladım.
E, oradaki şeyleri görüyorsunuz. E, ne gibi yararları oluyor? İşte defterden ziyade hani e, uygulamalı daha güzel olur, daha iyi oluyor.
Uygula, daha uygula. Ee, şimdi sen tekniker olarak çalışıyorsun zaten.
Evet.
Ee, dört yıl tamamlamayı düşünüyor musun?
Evet, dikey geçiş e, hakkımı kullanmak istiyorum. E, şöyle bir şey de tavsiye edebilirim öğrencilerinize.
Hı hı.
E, sanmasınlar ki hani iki yıllık mezun olduk, e, işte bu kadar hayatımız bu kadar değil. Önlerinde dikey geçiş sınavları var. E, dört yıllıklara girmek için, Ö S S'ye girmek için sarf ettikleri, sarf ettiklerinden biraz daha az sarf ederlerse, hani yorarlarsa kendini büyük bir ihtimalle kazanmaları yüksek.
Tekrar aklım. Bunu söylediğin iyi oldu çünkü şey soracaktım, hani dört yıllıkta D G S ile geçmek nasıldır ki zaten daha kolay olduğunu söylemiş oldun.
Evet, evet.
Ya bir de D G S ile ilgili çok fazla dezavantajlı şey var öğrencilerin kafasında. D G S zormuş gibi bir şey.
Yok, e, maalesef o kadar zor değilmiş. E, ben de aynı kanıya kapılıyordum. Ta ki e, bize yeni mezun olan bir öğretmen vardı okul hayatımda.
Hı hı.
O da meslek lisesi mezunuydu. Bana dedi, yani bize dedi daha doğrusu sınavda dedi ki siz de meslek lisesiniz, ben de meslek lisesi mezunuyum. Bakın işte şu an karşınızdayım, bir öğretim görevlisiyim demişti.
Ha, güzel bir örnek olmuş.
Öğretim görevlisi olarak karşımda. Çok güzel bir örnek olduğum için. Yani de, dediği şuydu, hayatınızda hani evet bir sene dedi bir şeyleri, bazı şeyleri erteleyeceksiniz. Ne bileyim bir cumartesi, pazar günü gezmeye gideceğinize birazcık da derslerinize asılırsanız sizin için kazancınız çok yüksek olur dedi.
Evet. Hı. Hı hı.
Şu an dedi hani ben dedi arkadaş ortamında böyle şeyler yaptım. E tabii. Ama öyle diyenler şu an dedi dışarıda geziyorlar, e, buram buram geziyorlar, iş arıyorlar.
Hı.
Ben size şu an dedi karşınızda bir öğretim görevlisiyim dedi. Şu an dedi size dedi ders anlatıyorum dedi.
Hı hı.
O kapasiteye geldim dedi. Hani demek istediğim birazcık da özel.
Şimdi şöyle soralım. Şu andaki e, tekniker yani ön lisans diplomanla çalıştığın işteki geleceğin ya da devam etmek dört yıla devam etmek istiyorsun ama hani bu durumda tamam ben bıraktım iki yıllıkla diplomla çalışmak istiyorum dediğin noktada avantaj, dezavantaj nedir?
Avantaj olarak şöyle bir avantajınız var. Ee, dışarıda şu an bildiğiniz gibi İstanbul çevresinde e, konut olsun, diğer şeyler olsun, e, yapılandırma şeyleri hızlı gelişiyor.
Hı. Hızlı. Dolayısıyla da ara eleman ihtiyacı çok yüksek.
Evet, ara eleman ihtiyacı çok. E, dediğiniz gibi dışarıya, yani şantiye ortamlarına girdiğinizde orada yükselme imkanınız var. Niye?
Hı hı.
Çünkü iki yıllıksınız. E, size diyorlar ki yani tekniker olarak sıfatınız tekniker. Biraz daha işi bilirseniz adamlar diyor ki işte projelerde evet e, direkt teknik proje müdürü olabiliyorsunuz.
Teknik müdür, proje müdürü. Hı hı.
Gidip bizzat kendiniz e, iste yani kendiniz şey yapabiliyorsunuz. Olayla müdahale edebiliyorsunuz.
Hı hı.
O açıdan bence teknikerlik güzel bir.
Bir de şey diye de biliyorum, doğru mudur bilmiyorum ama bir böyle şantiye gibi yerlerde bir ya da iki mühendis olurken beş altı tane teknik eleman, ara eleman daha fazla oluyor.
Tabii.
Hatta beş altıdan da fazla olabiliyor.
Tabii tabii. Tabii tabii tabii.
Dolayısıyla da iş bulma alanı aslında çok daha avantajlı olabiliyor.
Çok yüksek bence, evet. Evet.
Ee, o yüzden demek ki mesleğimiz hakkında e, konuşmamızı özetlersek elektrik bölümünü kesinlikle önereceğimiz bir durumdur.
Tabii elektrik bölümü önereceğim bir bölüm ama şöyle de bir şey diyebiliriz. Eğer e, elektronik isteyen olurlarsa hani yani mekatronik, onlar da tavsiye edebilirim.
Mekatronik.
Çünkü mekatronik bölümü hem elektrik hem elektroniği içeren bir bölüm.
Hı. Hı.
Ve daha yani kendisini geliştirmesi için öğrencinin daha iyi, iyi olacak bir bölüm.
İyi, anladım. Ee, onun dışında D G S'den korkmasınlar. Ön lisans kesinlikle tercih etsinler.
Evet.
Meslek liselerin zaten böyle bir hakkı var. Kullanmamazlık etmesinler.
Evet, onları tavsiye ediyorum çünkü dediğiniz gibi hani şu an meslek liselerin maalesef hani eğitim düzeyi birazcık da e, düşük demeyelim de yani normal düz liselere mi nazaran e, şeylerde evet zayıf, daha çok el alışkanlığı kazansın diye atölye derslerine çok önem veriyorlar.
Sıkıntılı. Zayıf. Anladım.
O açıdan Diğer öğrencilerle yani kıyaslamaları biraz kısıtlı olabilir ama tabii devletin de vermiş olduğu iki yıllığı bence kullanmaları tavsiye ederim.
Hı.
Çünkü üniversite olarak yani güzel bir e, şey yapmanın, evet, avantajı var.
Avantajı var. Ee, o zaman son olarak da üniversiteden bahsedelim. Konya, e, Selçuk, İstanbul'dan gittin oraya.
Evet, Konya Selçuk Üniversitesi. Hı hı.
Şimdi İstanbul'dan gittiğimiz zaman yaşadığımız avantaj, dezavantaj, sıkıntı, iyi ki gitmişim, gitmemişim.
E, tabii işte e, İstanbul'da yaşayıp da hani başka şehirlere giden insanların çoğu e, ilk başta yadırgarlar dediğiniz gibi gittiğiniz diye.
Hı hı.
Hani yüz ölçümü olarak Konya büyük bir yer ama hani öğrenci bakımından İstanbul gibi büyük bir şehirlerden gelen insan için biraz yadırgayabilir. Çünkü hani çevresi dediğiniz gibi arkadaş ortamını bırakıyorsunuz, ailenizi bırakıyorsunuz, diğer şeyleri bırakıyorsunuz.
Hı hı. Şeyi sorayım, öğrencilerin merak edecekleri için. İş açısından bir avantaj, dezavantaj durumu var mı? Konya'da mezun oldum, avantajsızım, İstanbul'dan biri mezun olmuş, o benden çok daha avantajlı. Durumu söz konusu mu?
Yok. Yok yok öyle bir durum ben karşılaşmadım yani şu an bir buçuk iki seneden beri e, çalışma ortamındayım, çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir şey karşılaşmadım hani şu üniversiteden mezunsun işte sen öncelik tanıyalım sen bizim müdürümüz ol diye böyle bir şey olmadı. Daha çok el pratiği, iş bilme bilirseniz tabii daha önemli olur.
Hı. Kis, kişisel özelliklerin çok daha avantajlı.
Tabii geliştirme.
Konya merkezde miydin?
E, Konya merkez dediğim daha çok ilçelerine bağlı bir Bozkır ilçesindeydim.
Bozkır.
Evet.
Hmm. Adı üstünde Bozkır mıydı?
Evet, evet adı üstünde Bozkır'dı maalesef.
<laughs>
Ee, dediğiniz gibi yeşil alanımız maalesef yoktu. Bodur bodur ağaçlar, yüksek e, dağlar.
Hmm. Evet, daha önceki öğrencilerimizden de duymuştuk. Hocam burada ağaç yok gibi bir.
Evet, <laughs> evet gidenler bizzat yani tavsiye ediyor muyum?
<laughs>
Görünüş olarak tavsiye etmediğim bir yer dediğiniz gibi küçük bir yer artı e, çevre bakımından dediğiniz gibi <laughs> yeşillik olmayan bir yer.
Hı hı. Ama diyorsun ki iki sene için
Ya İki sene için değer tabii dediğiniz gibi ilk başta gittim biraz yadırgadım ama iki sene tabii nasıl geçti diye sorarsanız geldim mezun olmuşum diplomamı almışım gitmişim yani hiç anlamadınız. Çünkü dersler olsun arkadaş ortamı tabii arkadaş ortamlarına girdiğinizde o ya yadır, ya yadırgamalarınız artık geçiyor.
çok daha rahatlayabiliyorsun.
Artık siz de o beldenin o şehrin bir parçası oluyorsunuz yani.
Sağ ol. Özet olarak başka söylemek istediğin var mı öğrencilerimize?
Diyorum iki yıllıkları bence tavsiye etsinler yani. Dört yıllık için tabii büyük bir tabii büyük isteriz ama hani şu an gelişen bir teknoloji var.
İsteriz ama.
Ön ara elemanımız ihtiyaçları çok var. Kendileri gelişsin, geliştirsinler. Hani sadece elektrik işte ne bileyim daire tesisatı değil, elektriğin de kendi alanları var.
Evet.
Kumandası olsun, panosu olsun. Onun o alanda kendilerini geliştirirlerse bence hiçbir sıkıntı yaşamazlar.
Gerçekten.
Evet.
Sağ ol. Teşekkür ederim vakit ayırdığın için.
Önemli değil.
Sağ ol.